Zaten AKP kadını eve tıkmak istiyor, anne yapmak istiyor, babaanne, anneanne yapmak istiyor, çalışmasın istiyor, kafasını bağlasın istiyor, türbanı değil sadece aslında şeyin içine sokmak istiyor, kara çarşafa sokmak istiyor. Kadını hayatta görmek istemiyor. Kadın düşmanlığı almış, yürümüş, İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırmış. Siz de Selvi Kılıçdaroğlu'nu anne yapıyorsunuz. Ya Selvi Kılıçdaroğlu Meral Akşener'den 10 kat daha fazla duyarlı, 10 kat daha fazla siyasi mücadelenin içinden gelmiştir. Niye biliyor musunuz? Çünkü yaşadığı coğrafya buna mecbur. Oradaki Kürt halkının neler çektiğini, Dersim'de halkın neler çektiğini, oradaki Diyarbakır'da, Tunceli'de neler olduğunu kadın bilir. Neler çektiğini bilir, ayrımcılığı bilir, Alevi olarak bilir, kadın olarak bilir, Kürt olarak bilir, her şey olarak bilir. Bunların hepsini bilir. Bu kadının hiçbir özelliği yok. Anne, çocukların annesi. Hangi gerizekalı yazıyor bunu?